18 Eylül Dünya Temizlik Günü nedeniyle etkinlikler düzenlendi. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ve Türk Kızılay Siirt Şubesi Başkanlığı tarafından düzenlenen etkinlikte Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nden destek alan ailelerin çocuklarının katılımıyla Kezer Mesire alanı temizlendi. Etkinlikte ayrıca çocuklar için uçurtma şenliği düzenlendi.
İyiyim.
Varsa başkanım.
Varsa
Yakup'un üzerindeki yelek
Şeyde değilim yani, şekli değil dediği gibi genç kızlar dahilinde değilsiniz.
Ben yok yok sigara değil. Ben bugün bıraktım. Ben bugün her şeyi bıraktım.
Baba bugün çok Niye asabisın?
Baba ben bugün çok
O da asabiyim deyince.
Yüksek.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nde görevli sosyolog Sevda Küçükoğlu Aykaç yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Bugün 18 Eylül Dünya Temizlik Günü dolayısıyla Siirt Kızılay Şubesi'nin gerçekleştirdiği temizlik etkinliğine biz de kurum olarak katıldık. Kurumumuzda okul destek projesine dahil olan çocuklarımız, Çocuk Hakları İl Komitesi'ne üye çocuklarımızla birlikte çevre temizliği gerçekleştirdik. Çevre temizliğinden sonra çocuklarla bugün anlam ve önemini belirten bilgilendirmeli konuşmalar yaptık. Temizlik konusunda onları bilinçlendirmeye çalıştık. Eğlencelerden sonra pikniğimizi sona erdirdik.
Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü görevli ve Kızılay Kadın Teşkilatı Başkanı Sosyolog Akide Işık ise şöyle dedi.
18 Eylül Dünya Temizlik Günü kapsamında Kızılay'ımızın tüm Türkiye'de başlattığı temizlik hareketine biz de Siirt ili olarak, Siirt Kadın Teşkilatı olarak burada etkinliğe dahil olduk. Aynı zamanda gönüllerimizle birlikte dahil olduk. Aynı zamanda Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzün okul destek projesinde yer alan ve Çocuk Hakları İl Komitesi'ne üye olan gönüllü çocuklarımız da etkinliğimize katılım sağladı. Hep birlikte Kezer Mesire alanının temizliğini yaptık. Uçurtmalar uçurttuk ardından. Daha sonra çeşitli oyunlar oynayarak etkinliğimizi sona erdirdik.
Kızılay Şube Başkanı Nihat Altunç şunları kaydetti.
Bugün 18 Eylül Dünya Temizlik Günü ve bugün Türk Kızılay Kadın Komisyonumuz Türkiye genelinde eş bir saatte Bir çalışma yaptı. Bir çevre temizliği çalışması. Siirt ilimizde de bu çalışmayı Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Aile Destek Merkezimizle birlikte ve oradan hizmet alan ailelerin çocuklarıyla birlikte bu çalışma yapıldı. Etraf çevre temizliği yapıldı, çöpler toplandı, uçurtma şenliği yaptı, güzel etkinlikler, oyunlar oynandı. Bugün hem çocuklarımıza çevre bilincini aşılamış olduk hem de onlara desteğimizi Kızılay'ı anlatmış olduk. Bununla birlikte de Paydaş Kurumu Sosyal Hizmet İl Müdürlüğü ile hemen hemen aynı şeyde aynı hizmetleri götürmeye çalışıyoruz. Çünkü hizmet ettiğimiz insan profili aynı. Güzel bir çalışma oldu. Ben hem kadın komisyonumuzu Akide Hanım'ı hem Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü temsilcisini Selda Hanım'ı tebrik ediyorum. Güzel bir çalışma oldu.
Temizliğin ardından çocuklar uçurtma şenliğine katıldılar.